Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz Siirt'in meşhur yahnisi. Yani etli yahni yapacağım. Orijinale normalde ciğerle yapılıyor ama ben bu tarifimde eti kullanmak istedim. Etli yapacağım. Bir dahaki tarifimde artık ciğerli yaparız. Bunun için öncelikle 4 su bardağı kitel bulgur, yani yarma ile bulgurun karışımı olan bulgur. 4 su bardağı bulgur kabımızın içerisine boşaltıyoruz. Klasik bardak şu şekilde. Evet, 4 tane oldu. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Göz kararı ılık suyumuzu üzerine boşaltıp bunu bir saat bekleteceğiz. Ya da yarım saat, bir saat. Güzelce yoğuracağız. Ondan sonra yuvarlayacağız. Bunu üstünü örtüp demlendirmeye bırakacağım. Ondan sonra diğer aşamalara geçeceğim. Yaktım. Tencerem kurudu. Bulgurum da orada demleniyor. Burada 300 gram kuşbaşı doğradığım etim var. Bunu direktmen tenceremin içerisine alıyorum. Bu güzelce sotelensin. Üzerine nohudunu ilave edeceğim. Fazla karıştırmıyorum ki sulanmasın. Kendisi piştikten sonra karıştıracağım. Evet, etim güzelce sotelendi. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Suyunu çektikten sonra içerisine 2 su bardağı ıslatılmış nohudumu boşaltıyorum. Bunu da böyle biraz çeviriyorum. Sıcak suyumuzu döküyoruz üzerine, kaynatılmış suyumuz. Bunu düdüklüsünü tam kapatıp diğer piştikten sonra diğer aşamalarına geçeceğim. Evet, bulgurumuz yumuşadı. Orada etimiz pişiyor. Hamurumuzu yoğuracağız. Eğer ki siz bu bulgurdan bulamıyorsanız köftelik bulgur ile irmiği karıştırıp yapabilirsiniz. Bunu güzelce bir yoğuracağız. Suyunu çekmiş, yumuşamış. Ondan sonra nohut şeklinde yuvarlayacağız. Biraz daha böyle iri olacak. Güzelce yoğuralım. Evet, hamurum oldu mis gibi. Bu yahni hamuru aşırı derece yoğrulmaz. Çünkü bu sefer de böyle sakız gibi olur. Gevrek olmaz. Böyle elimize alıyoruz şöyle bu şekilde. İstiyorsanız böyle iki parmağınızın arasında sıkın. Şu şekilde.
İstemiyorsanız hepsini şöyle avucunuzun içine alıp böyle yuvarlayabilirsiniz. Ben yuvarlamayacağım. Ben böyle daha çok seviyorum. Daha güzel geliyor. Siz istiyorsanız öyle yapın. Evet, bütün hamurlarımı yuvarladım. Orada hazır. Etim de pişti. Düdüklümü önceden havasını aldım. Şu şekilde görüyorsunuz. Mis gibi oldu. Ocağımı kapatıyorum. Sebzemi kavurmaya geçiyorum. Tenceremi aldım ocağa. İçerisine göz kararı sıvı yağımı ekleyeceğim. Çünkü etim de biraz yağlıydı. Yetecektir. Güzelce yağım kızarsın, soğanımı ilave edeceğim. Yağım kızardı. İki baş doğradığım soğanımı ilave ediyorum tenceremin içerisine. Bu böyle biraz bol sebzeli güzel oluyor. Bu da kızarsın. Bu da kavrulduktan sonra biberlerimi ilave edeceğim. Soğanım kavruldu. İçerisine 4-5 adet ben yazın dondurucuya attığım biberlerimi de robottan geçirmiştim. Tahmini 4-5 adet var. Onu da ilave ediyorum içerisine. Bu da biraz kavrulduktan sonra salçasını, baharatlarını ekleyeceğim. Biraz kavrulsun. Evet, biberim kavruldu. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçamızı ilave ediyoruz içerisine. Onun üzerine de 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı toz biberimizi de boşaltıyoruz. 1 tatlı kaşığı karabiberimizi de ilave ediyoruz. Bunu güzelce bir harmanlıyoruz. Bunun orijinali zaten ciğerle yapılıyor ama herkes ciğerle sever mi sevmez mi onu da bilmiyorum. Biz bu sefer böyle etli yapalım dedik. Başka sefere Allah nasip ederse yapacağız. Ciğer. Evet, 3 adet de domatesim var. Bu da dondurucudan. Onu da üzerine ilave ediyorum. Tekrar biraz daha kavurduktan sonra bunu kapatıyoruz. Sosumuz hazır. Hamurlarımızı tenceremize boşaltacağız. Bunu da üzerine ilave edeceğiz. Gerektiği kadar suyumuzu da boşaltacağız üstüne. Sosumuz hazır, pişti zaten. Domatesler zaten dolapta böyle süzülmüştüler. Orada da kaynayacak, yeterlidir bu. 5 dakika kavurduk, tamam. Ocağımızı kapatıyoruz. Hamurlarımızı döküyoruz. Şu şekilde. Geri kalan hamurlarımızı da ilave ediyoruz.
Üzerine 1 litre kaynatılmış suyumuzu boşaltıyoruz. Hamurlar yapışmasın diye. Ondan sonra sosumuzu dökeceğiz. Sosumuzu da tencereye boşaltıyoruz. Güzelce. Ben buna biraz su çalkalayacağım. Üzerine boşaltacağım. Evet, yemeğim pişti. Yani 5 dakika sonra bunu indireceğim. Burada 3 yemek kaşığı reyhanım var. Biz biraz bol reyhanlı seviyoruz. Siz sevmiyorsanız koymayabilirsiniz ama bu yemekte reyhanın olması gerekiyor. Burada da 2 yemek kaşığı toz sumağım var. Tane sumak olmadığı için toz sumak kullandım. Eğer ki siz hem bunu hem tane sumak bulamıyorsanız içerisine limon suyu kullanabilirsiniz. Böyle bir 5 dakika daha kaynasın. Ondan sonra sunuma geçeceğim. Çünkü ben limonlu sumağını hemen atmadım içine. Eğer ki atsaydım hamurunu sertleştirecekti ve hamur pişmeden çok sert olacaktı yani. Biraz piştikten sonra sumağını ekleyin. Şöyle bir 5 dakika daha kaynasın, yemeğimiz hazır. Evet, yemeğimiz mis gibi oldu. Bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz.